Merhaba, ben Hüseyin. 2001 yılından beri mobilya sektöründe çalışıyorum. Oturma grubu, yatak odası takımı, yemek odası takımı, çeyiz üzerine ne varsa onları satıyoruz. İşlerimizi bu şekilde yürütüyoruz. Toplamda 4 kişiyiz. Şu anda doların 11 liraya yükselmesi, 11'e yaklaşık olması bizi bayağı bir etkiledi. Tabii ki takip ediyoruz. Bizden fazla daha takip edecek kimse yok. Örnek vereyim, biz sipariş üzerine satış yaptığımız için teslimatlarımız 15 gün süre alıyoruz müşteriden. Bugün sattığım olduğum oturma grubunu örnekle 5000 liraya sipariş veriyorum mesela geliş fiyatı. 15 gün sonra geleceği için o gün 6000 liraya yaklaşık bir fiyatla geliyor. Bu o dolardan dolayı artış oluyor. Artış olduğu için ben satışlı kardan olarak zarar ediyorum.
Dolar koşuyor. Bilmiyorum nerede koşuyor dolar bilmiyorum. Önce burası 100 dolar iki tane. Şimdi dört tane. Anladım. Benim kanda iyi ama senin zor. Anladım. Ben dolar var. Dolar, dolar, dolar. Amerikan, Afrika, her şey. Evet. Çok iyi. Sen para yok.
İşlerimizi %200 etkiledi. Örneğin maliyetimiz bu ürünleri 700 lira mal ediyorduk. Şu anda maliyet 1100 lira. Tam dibe vurduk yani. Tam dipteyiz şu anda. Satışlar durdu. Ürünler tamamen durdu. Misal diyorum, aynanın metresini alıyorduk 80 lira, 90 liraya. Bugün 160-170 lira alıyoruz. Nasıl döneceğiz bilmiyoruz. Tamamen çöktük yani. Şu anda dipte. Nasıl bir önlem alabiliriz ki? Çöktük yani. Alınacak bir önlem yok yani. Dolar kur yüksek, dolar yüksek, ham madde yok ve aşağı yukarı piyasada şu anda 5-6 aydan beri ayna yok. Bulamıyoruz yani, yok. Buradan yetkililere sesleniyoruz. Bize bir ses versinler yani. Ürün yok. Ürünü bulamıyoruz. Yurt dışından ithal mal geliyor. İthal mal da çok pahalı. Biz burada milli mücadele veriyoruz. Üretim yapıyoruz. Ya gördüğünüz bütün ürünlerin hepsini, kendi bünyemizde üretiyoruz. Milli mücadele veriyoruz ama maalesef dipteyiz şu anda. Bittik.
Günlük mal alımına gittiğimiz zaman mutlaka her seferinde biraz daha farklı fiyatlara yeni mal alıyoruz. Zamlı fiyatlarla. Hepsi ham madde yurt dışından ithalat edildiği için dolar bazında. Dolar bazında olduğu için de her gittiğimizde 3 lira 5 lira metrekare fiyat farkı yansıyor bize. Ama şu an müşterilerin hiçbirine yansıtmıyoruz. Kendi kar marjımızdan kısıtlayarak satışlarımıza devam ediyoruz. Yok, satışlarda düşüş yok. Yani gelen müşterilere yansıtmıyorum şu an. Nereye kadar gideceğini bilemiyoruz. Bekliyoruz.
Ya şimdi şöyle uzun zamandır piyasada olduğumuz için şöyle söyleyeyim. Geçen yıllara nazaran milletin alım gücü olmadığından dolayı dolar şu an 11.9. Yani şu an milletin alım gücü yok. Biz şu an alıyoruz. Her gün zam gelmeye başladı. Her pazartesinden pazartesine. Normalde 6 ayda veya bir yılda bir olan zam şu an her pazartesinden pazartesine zam geliyor. Yani bizim aldığımız fiyatlar çıktı. Milletin alacağı fiyatlar da çıktı. Otomatikman alım gücü düştü. Dolar yükseldiğinde millet diyor ki işte yok işte dolar yükseldi bize ne falan filan gibi yorumlar yapıyor. E tamam da Türk lirası düştü. Değer kaybediyor. Bizim aldığımız ürünler, sattığımız ürünler hepsi değer kaybediyor. Şu an kaliteli ürün satamıyoruz. Ekonomikten başka bir şey satamıyoruz. Bizim işimizi gücümüzü çok etkiledi. Tabii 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 haliyle satışlarımız düştü. Şu an bitik durumdayız yani. Millet batacak ufaktan. Ufaktan ufaktan içeri doğru gideceğiz. Bakalım.
Ben dolar var, dolar, dolar, dolar.